Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Önümüzdeki günlerde ne kadar sürer bilmiyorum. Videonun içinde küçük küçük böyle sürprizler bırakacağım size. Bir tane mi bırakırım, birkaç tane mi bırakırım bilmiyorum. Çıplak fotoğraflarım değil, pisleşmeyin. Aklınıza kötü şeyler gelmesin. RP kodu. Onu da söyleyeyim de şimdi neyse. Sürpriz bırakacağım deyince. Hadi geçelim. <laughs> Arkadaşlar 30 dakika farm yapın. Sonra oyunu dümdüz kazanın. Çarına hepiniz hoş geldiniz. Ben herhalde bir tane Kayle attım. Onda da bunu söylemiştim diye hatırlıyorum. Hala değişen bir şey yok. Bir tane adam var. Kayle 1v9 diye. Kayle diyeceğim ben buna. Kayle diye okuyan vardır. Kayle diye okuyan. Bilmiyorum artık nasıl okuyorsunuz. Ben Kayle diyeceğim arkadaşlar. Bazı kardeşlerim var. Ben Malphite'a Malphite diyorum ki Malphite diye okunuyor. Nasıl Malphite diyorsun sen? Ne diyeyim? Malphite mi diyeyim? Malphite diye okunuyor işte.
Malphite abi.
Malphite mi diyeyim? Ne diyeyim yani? Neyse arkadaşlar.
Malphite.
Boşu bırakalım. Şimdi ben şunu gördüm arkadaşlar. Bu adam da EUS'te bu master bir adam. Baktım bir bak araştırdım şöyle bir. Neymiş ne değilmiş diye. Arkadaşlar mid oynuyor. Şu an mid'de tavsiye ediyor. Mid'de tavsiye ettiği anda dedim ki aha mantıklı. Dur bakayım şu neymiş diye bir baktım. Çünkü top lane'de bunu dövmeyen karakter yok anasını satayım. Yok yani bildiğin şunu top lane'e alıyorsun ve bunu dövmeyen bir karakter yok arkadaşlar neredeyse. Herkes dövüyor Kayle'i. Mid'de öyle değil. Eğer düzgün oynarsanız ilk başta ilk item arkadaşlar aklın sonu gidiyor. AP karakterlere karşı çok güçlü oluyor. Bir level'da şöyle girip dövüşüyor adamlarla falan böyle değişik değişik yapmaya çalışacağım ben de. Bu niye benden korkuyor? Ben Kayle'ım. Bir dakika. Bir dakika şöyle bir tanecik vurayım. Fena vurmadım bu arada. Hiç fena vurmadım. Hiç fena vurmadım. Bir dakika. Tamam şöyle bir cheese'leyelim biz bunu. Okey. Okey böyle yapıyor bu arada. Bak şu anda Fizz mi alır ben mi alırım değil arkadaşlar mevzu. Bilmiyorum kimin alacağını. Anlamaya çalışıyorum. Normalde adam böyle bir level giriyor insanlara. Ben de bakıyorum işe yarıyor mu gerçekten diye. Olay bu. Bir dövdük. Ama o daha iyi dövüyordu. Ben bir şey yanlış mı yaptım acaba? Bir dakika şunu şöyle vuralım. Yansın azıcık orada. Yan bakayım orada bir. Okey. Tamam şimdi ittik burayı. Şöyle bir geri çıkalım arkadaşlar. İki tane de potumuzu harcadık. Blue'dan başladıysa şuraya bir ward atar.
Şu an
Yo adam Blue başlamış. Red side'ında olacak. Seninle kapışacak. Kazanabilir miyiz bilmiyorum ya. Biraz fazla gezindik bu arada. Bir tane farm kaçtı. Şimdi arkadaşlar level diff var. Çıkacağız artık. Ben Kayle'ım. Olabildiğince gördüğümü aktarmaya çalışacağım. Güzel bir taşımaya çalışacağız. 6'da böyle bir şeyler yapabiliriz. Zaten ultisini hiç ediyorum arkadaşlar. Güzel counterladım farkında olmadan. Bakalım neler yapacağız. Ya gerçi Fizz yani. Counterladım diyorum da. Hani counterlama denmez. Fizz girer, çıkar, bir daha girer, keser. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de 6'ya kadar biliyorsunuz benim range'im yok. Bir tane daha vuraydım. Bir tane daha vuraydım, çok güzel olacaktı. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldik şöyle. Farmımızı bir yapalım hemen. Hop bunu da aldım. Çok iyi, çok iyi. Büyüyü de aldım. Şimdi bir level'ımızı eşitleyelim adamla arkadaşlar. Birazcık fokuslanıp oynayacağım. Güzel, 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 güzel. Ufak ufak şöyle dürtmeler. 6'ya kadar güçsüzüm zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz 6'ya kadar birazcık sakin abi. Birazcık sakin. Tuti. Tuti dikkat et. Geliyorum. Tuti geliyorum. Tuti geliyorum. Tuti geliyorum. Tuti geliyorum. Verdim sana.
Güzel, süper, mükemmel takip.
Abi şu
Geliyorum, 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 bana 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 bana, kaç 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 kaç. Ah be oğlum, ah be oğlum, onu kesemeyiz arkadaşlar, onu kesemeyiz. Garen arkaya dön, Garen arkaya dön.
Şu
Ha ben ona nasıl dalayım Garencim ya? Sen girmeden Allah'ım ya Rabbim. Tamam, güzel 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 başladık. Ya o son iti yemeyecektin. Sen bir kararsız kaldın. Geri girmeyi düşündün herhalde orada da Tutekin.
Bir dönecektim abi de gidemedim.
Ha, oğlum kendini kurtar ya. Ben şu an güçsüzüm zaten, sana şey yapamıyorum. Çok yardımcı olamıyorum. Biraz güçlenmem lazım. 6'yı rushlayalım, bir uzaktan bir vurabilecek hale geleyim. Ondan sonra arkadaşlar bayağı güçleneceğiz. Çok güzel dayadık arkadaşlar da Fizz gelecek. Büyüyü bile kaçırmayabilir belki. Bakarız şimdi. Hızlı hızlı geliyor. Öyle de biliyorsunuz öldükten sonra iyi büyü kaçırdı. Hızlı gelemiyorsunuz. Hemen gidelim bir. Şunu alalım abi. Çok güçlü olacağız bu arada. Dediğim gibi tamamen arkadaşlar böyle öğretici yapmaya çalışacağım. Ama ben de öyle ahım şahım Kayle oynayan birisi değilim. Şimdi ben size normalde birkaç tane karakter söyledim her lane için aşağı yukarı. Bunlarla rahat rahat böyle şu anki liginiz neyse bir lig üstüne çıkarsınız. Hatta söylediğim karakterler şu anda mesela Challenger ilk 10'daki bütün adamların oynadığı karakterler, top lanerlar için vesaire demiştim hatırlarsanız. Kayle söylememiştim. Niye söylememiştim? Çünkü ben oynamıyorum. Ya ben kendi oynadığım, bildiğim karakterlerden söyledim size. Kayle benim o konuda tercih ettiğim bir karakter değil. Yapısı gereği, oynanışı gereği tercih ettiğim bir karakter değil. Güçsüz olduğundan değil arkadaşlar. O size söylediğim karakterlerin de birçoğunu büyük ihtimalle paramparça edecek bir karakter Kayle. Kayle de öyle bir karakter arkadaşlar. Şimdi birazcık atak speedimiz olduğu için bir tık güçlenmiş olabilirim. Tuti bir şey diyeyim mi? Bana salma, bana salma. Ne yapıyorsun Tuti, neden vurmadın oğlum? Bana kill salma ben. Dediğim gibi arkadaşlar. Neyse gel. Aa o. Ya şu uzaktan bir vurabilsem. Bak sen bekle, 6'ya kadar bekle. Sana geleceğim. Ya hadi şimdi bir daha gir öyle de bak çıkarken neler ediyorum sana. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adamla dalga geçiyoruz da bu VV ile birlikte gelebilirler. Elektrik vuram geri çıkam. Elektrik vuram geri çıkam. Bu yani bunun da mevzusu ha. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Neyse şu uzaktan farm yapmaya başladık. Ama istediğim güçte değilim arkadaşlar şu anda. Tamam şöyle bir geri, şöyle bir geri. Sakin sakin. Fizz de yani Fizz arkadaşlar. Fizz bildiğiniz Fizz'den bahsediyoruz. Şimdi öldürmüş olabilir miyim? Bu işte. Ben dedim size 6'da bir kere daha gelsene dedim ya. Bir kere daha gelsene içime dedim. Uzaktan vuramadığım için rahatlıkla <laughs> kaçıyordu arkadaşlar adam. Uzaktan vurmaya başlarsam kaçamazsın. Öyle gir çık yapamazsın abi. Geliyorum tutuyor oraya. Geliyorum, o bana doğru hızlanıyor. Let's go. Sana bir hız verdim.
Lan onu alacaktım da. Tamam, hızlandık abi, hiç sıkıntı yok. Onu alırız. Devam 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 devam. Tuğtekin kill salacağı yerde salmıyor. Salmayacağı yerde kill salıyor. Yemin ediyorum bak şirazemi kaydırdın çocuk. Ne olur bir ne yapıyorsun ya? Aa. Şimdi arkadaşlar. Bunu alamıyoruz mu gerçekten? No. Ben bunu alırız diyordum. Alamıyormuşuz. Neyse bir tane şuradan çıkalım gidelim. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Adam mesela takımı çok kötü oluyor vesaire. MVP oluyor. Nasıl MVP oluyor biliyor musunuz? Efsane farm yapıyor. Adam farm odaklı oynuyor. Ben şu anda o kadar farm odaklanamayacağım. Trainim yok karakterle. Karakteri şöyle birazcık daha trainlemiş olsam güzel bir şekilde hani farmı ne kadar vurduğunu bazen anlamanız gerekir ya karakterin. Onlar eksik birazcık şu anda ama sıkıntı değil. Her türlü yaparız farmımızı. Adam geriye düştüğü maçta da vesairede de her yerde gidiyor farm yapıyor abi. Bir şekilde koşuyor bir yerlere farm yapıyor. Farmı her zaman dakika farm oluyor bak. Her zaman. Her zaman gidiyor nerede ne kaynak bulursa alıyor. Ben taşıyacağım çekilin lan diyor. Bütün farmı alıyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde siz de yaparsanız kite'ınız da güzelse late'de güzel ben dövüşürüm diyorsan abi bu karakter zaten sana göredir. Ama mesela bana göre değil. Late Kayle'ını direkt bana ver eyvallah ama late'e kadar kim uğraşacak abi kafasında olduğum için ben çok fazla arkadaşlar tercih ettiğim bir karakter değil. Oo bir dakika bak şimdi bir dakika bir dakika hemen kaçıyoruz Tuti'ye.
Geliyorum abi, koşuyorum direkt.
Bir dakika. VV'yi de gördük ya.
Şuradan.
Hayır kardeşim oradan kaçamam. Ready var, ready var, ready var. Allah kahretmesin göründüm. Tuti geliyorum, Tuti geliyorum. Süpersin de ona kill vermeseydin. Çok güzel. Gel bakayım buraya. Ya. Hemen hemen Garen'i mute'ladık arkadaşlar. Ben artık kimsenin chatiyle veya şeyle ilgilenmiyorum. Uğraşamam abi. Tamam, kim geliyor? Biri daha mı geliyor? Ultim yok bu arada.
Karma geliyor abi.
Aynen aynen. Karma geliyor. Queen de geliyor. Ya Garen'sin sen. Ben kill'e flash atıp onu almayı ben flash'ımı vermeyi göze almışım. Sen Kayle'ın aldığı kill'e laf edemezsin abi. Ben Kayle'ım. Taşıyacağım ben. 5 birim lan bu arada. Ben ne zaman bu kadar kill aldım? Bu arada arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi ben Elden Ring oynuyorum ya. Bayağı sarıyor bu arada beni arkadaşlar. Ben ilk başta oyun 500 lira para verdik biliyorsunuz. İçime oturdu. Dedim ki bu oyuna param verilir. 50 liradan fazla etmez bu oyun. Allah kahretmesin. Kim yaptı bu oyunu yapanı bilmem derken şu anda arkadaşlar günde baya baya bildiğiniz oturup başından kalkamadığım bir oyun haline geldi bu oyun benim. Diyorum ki ah be şunu alırdık lan neyse. Değil mi? 160 goldu çöp ettik orada. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil. Dedim ki Tuti dedim bunun dedim videosunu çeksek. Ama dedim normal LoL videosunu atsak hani öğlen 12 ya da ne bileyim işte bu saatlerde fark etmez çok önemli değil. Bir tane Elden Ring atsak dedim. Geri kaç, Fizz de geliyor. Geri bana doğru kaç. Geliyorum. Şu tarafa doğru kaç. Heh. Bana doğru kaç. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tutekin bana doğru kaç artık. Şurada mı Fizz?
Ulti attı abi şey. Warwick geçemedim oradan.
Ya şu tarafa doğru dümdüz yürüseydin sıkıntı yoktu da neyse neyse sıkıntı değil. Şöyle iki tane dokunduru verelim. Dedim ki onu da atsam günde iki video şeklinde yapsak çok izlenmez de kanala etkisi nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar. Çok emin olamadım. Bir şey de yapamadım ama hani izleriz derseniz yorumlara gelin bir bakalım. Ona göre atabilirim. Çekerim hatta bugün bir tane. İsterseniz de editler atarım diyorum. Devam ediyorum. Bu baya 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 korkuyor benden. Bir dakika. Bir dakika.
Tamam, gayet güzel, gayet güzel. VV bana geliyor mudur? VV gelsin bu arada, 2v biliriz arkadaşlar büyük ihtimalle. Bir dakika. Hop, yakıyorum ben onu şu an, bir yaklaşmayayım oraya. Tamam. Güzel, farming çok iyi olmaya başladı. Bir dakika abi. Ulan seni var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Baitlemedik mi? Baitlemedik mi abi? Yok. Baitlemedik, bir dakika. O base atacak ya da ultisini bekleyecek arkadaşlar. Bir şey yapmak isteyecektir. Hemen şurayı bir alalım.
Abi
Aynen öyle. Gördüm gördüm. Şu an 2v1'leyemem bu arada. Tuti bekliyorum burada seni bu arada.
koşuyorum abi de.
<laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, ultini de attın, gel buraya.
Dive atalım mı abi?
Hayır hayır, dive atamayız ya. Sen beni ya VV'yi kapat yeter. Allah, şunu alamadım. Hop. Sen VV'yi kapat yeter. Ben çok iyi durumdayım. Karşımdaki adam bana bir şey yapamaz. VV öyle rahat gelemesin yeter yani. Sen orada kuşlara girdin bak, VV gelseydi ölürdüm ben burada. Sana güvendim. Bekledim de. Jungle'ımsın diye. Yoksa normalde yani bu kadar agresif oynamam burada.
VV burada abi.
Hı, gördüm gördüm. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gel bana, gel bana. Şaka yapıyorsun. Daha iyi sonuçlanabilirdi orası ya. Çok daha iyi sonuçlanabilirdi orası da VV. Abi VV şurada ulti attıktan sonra Vaya, ondan sonra hiç fight yapmadılar. Ultisi gelince tekrardan burada fight yaptık. Bizim adam iki kere cooldown'unu kullanıyor. Biz bir kere bile kullanamıyoruz. Hoş değil arkadaşlar. Hemen toparlamamız lazım kendimizi. Neyse, devam ediyorum. Bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok hatta. Şu an normalde benim durumum çok iyi. Millet 0-5 falan oynuyor yani şu dakikalarda. Garen geldi, Garen geldi, Garen geldi. Devam, devam, devam. Garen geldi, devam. Bu arada Garen arkadaşlar helal olsun. Vallahi helal olsun. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Gel kankacığım. Ben geldim bak. Kanka devam etsem vallahi devam ederim. Önümde dursam ben oynayacağım oraya ya.
Abi geldim.
Tuti nereden geldin?
Arkadan geldim.
Nereden geldin? Tamam, saldım ben. Ben saldım kardeşim. Ben saldım. Farm'a geçiyorum. Ben farm'a geçiyorum. O Garen orada önümde dursa oynayacağım arkadaşlar bu arada da önümde durmadı. Yapacak bir şey yok. Tuti de orada biraz geride kaldı. Oo, bir dakika. Bir dakika. Sen bayağı hızlısın. Şimdi ultiyi yersek ölür müyüz? Benim ultim yok. Bir dikkatli olalım arkadaşlar. Bir tık farm yapmam lazım. Farmdan düştük bakın. Dakika farm diyorum. Yaptığımız farma bakın. Hemen hemen bir odaklanalım. Tuti.
Red'i çıkıyor abi.
Red'i mi çıkıyor? Geliyorum. Geliyorum. Buralarda ward var mı bilmiyorum bu arada ya. Göründüysek. Tarayıcın yok mu senin? Sen niye tarayıcı almadın? Bunu al ya bunu.
Almıyorum abi. Bilmiyorum.
Bunu direkt al gelsin bana. Getir, çek buraya. Çek buraya.
Bu nedir mi abi?
Gidelim gidelim. Onu diyecektim ben zaten. Queen'e gidelim diyecektim. Sen ready var deyince geldim. Dümdüz giriyoruz, kesiyoruz. Bak giriyoruz, kesiyoruz. Gel buraya.
Ah ben de sana atayım hadi. <laughs> Oh 11 oldum. Tamam, burada bekliyor mudur bir tanesi? Yo, beni bekleyen yok. SS'imizi verelim şöyle. Hemen devam edelim. Gittik bir tane kill aldık. Çok bir şey de kaçırmadık arkadaşlar. Bir wave farm gitti. Yapacak bir şey yok. 11 oldum ben ya. Şu an oyun başladı işte abi. Şu an oyun biraz başladı. Eğlence zamanı. Hemen madem oraya gittiler alalım abicim biz de burayı. Toptaydık vallahi Soraka'cığım. Hemen arkadaşlar hemen Soraka'yı da bir mute diyoruz şöyle. İşimize bakıyoruz. Full eğlence içeriği yapmıyorum şu an. Oyun kazanmak için, lig kasabilmeniz için bir şey gösterdiğim için normalde Soraka'ya cevap veririm biliyorsunuz. Chat yaparım ama bu videolarda böyle dünkü Renekton'da öyle birazcık inceleme gibi olduğu için çok fazla takılmıyorum. Böyle olabildiğince oyunla ilgili bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Aynen aynen, gayet mantıklı, gayet mantıklı olabilir. <laughs> Bu da çok mantıklıydı.
Ayaküstü abi.
<laughs> Ayaküstü vallahi seni birazcık şey yapmış olabilirim orada. Şimdi hepsi bana gelecek burada değil mi?
Arkandayım abi ben de.
Kardeşim onlar nasıl şeyler, kelimeler, cümleler, ayıp bir şey ya. Ha? Vur buna, vur buna, vur buna. Kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz. Oo! Oo, oyun şimdi başladı kardeşim. Çekilin bakayım şuradan bir. Bunu arkadaşlar bu arada Kayle'i ben yetişemeyebilirim ama sen de çok bir... Oğlum adam sana bir şey bana bir şey vurdu. Şöyle bir tanecik vur vereyim en azından. Tamam, bu çocuk tek başına dövecek bizi. Tuti açmıyoruz 17. dakika. Kardeşim ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Bak bakayım. Ah! Ah! Çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor, çekil. <laughs> Bunu normalde arkadaşlar şunu söyleyecektim. Boosterlar oynuyordum. Mid'de oynarlardı bakın. Mid'de boosterlar oynardı. Bundan 1-2 sezon önce hala yapıyorlardır belki de. Çünkü en son Kayle buff almıştı. Çok güçlüydü. Düşük elo'da falan zaten tutamazlar arkadaşlar. Şu kadar oynasanız yeter yani. Bak şu kadar oynasanız yeter ki farmım düşük yani. Şu anda şu farmın şöyle 140-150 olması çok ideal. Çok ideal. Çünkü mevzu çıkıyor. Yani şey gibi değil. Hani eskiden şey muhabbeti vardı. Dakika farm. Soca farm. Farm yapmalıyız. Hiç kill olması mesela Challenger Elo'da ne bileyim işte Faker'lar falan o şekilde oynardı. Aa dakika işte 20 daha bir tane kill yok. Herkesin farmı çok iyi. Artık öyle bir oyun tarzı yok arkadaşlar. Oyun çok hızlı. Herkes kill alıyor. Farmdan düşebiliyorsun. Ama bir şekilde o çocuk dakika farma çıkıyor arkadaşlar. Kayle oynayan o çocuk. Kayle 1v9 bakabilirsiniz. Tanımam etmem. Yabancı bir çocuk zaten. Alman mı ne öyle bir şey. Emin de değilim. Reklamını yapmıyorum kimsenin yani. <laughs> Yanlış anlamayın ama gördüm. Hoşuma da gitti. Konuşma etmiyor zaten doğru dürüst. Hani yabancılar öyle ya. Daha çok şey yapıyorlar. Oynuyorlar. Tepki veriyorlar. Muhabbet yok yani. Hani bir şey yapayım anlatayım. Bizim gibi değil yani. Bir bakmak isterseniz bakarsınız. Ben gördüğüm kadarıyla kim alacak onu? Thank you. Thank you. Thank you. Şuna bari bir tanecik şöyle bir W basayım da bir asist alalım ha. <laughs> Göremediğim yerde kardeşim. Daha 16 değilim. Daha 16 değilim. 16 olsam tamam da daha 16 değilim. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel. <laughs> Ellerimi klavyeden çekip dans ederken Warwick'i kestim Tuğtekin. <laughs> Şu an fan mod arkadaşlar. Bu saatten sonrası fan mod. Kazanamazlar. Bizim takımdan bot lane'i çıkartın arkadaşlar.
Abi.
Bak o kadar söylüyorum size. Bizim takımdan geliyorum. Ne oldu? Tamam geliyorum.
Bey.
Yalnız Q olmadan şey yaptın ya. Seni oraya birazcık... Evet. Bana kaçarsan gördüğüm en kötü vay olabilirsin. Ooo ne oldu lan ona? <laughs> Ne oldu ona? <laughs> Aa bir dakika. Oğlum bak onun için daha yeni canını verdin. Aha!
Ay.
Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. <laughs> Nereden geldiyse aklıma bu şarkı. Gel buraya, buraya getir, buraya getir, penta atacağım.
Abi vallahi ben de bilmiyorum.
Buraya getir, penta atacağım. Tuti devam et. Önümde kal, önümde kal. Penta atacağım oğlum.
O hiç beklemedim abi bu kadar olmayı.
Oo.
Ben geliyor bu arada.
Gelsin kardeşim. Gelsin, ben daha 16 değilim. Şuraya aldım ben. Geliyorum, geliyorum. Oo. Ben penta atacağım diyorum. Gidiyorum, bütün killleri sen alıyorsun. Kayle bu şekilde. Kısa tatlı bir videosun bu. Yani late'deki damage'ini ben erken ulaştım biraz. Şöyle bir olayı var. Ben 30 35. dakikada da kasmış olsam bu şekilde oluyor. Yani karşı tarafta level alsa bir şey değişmiyor arkadaşlar. Oğlum ne yaptın orada? Tuti?
Görken vurdum bilmiyorum bir şey yaptım. Abi sen ne yaptın orada?
Ben bir şey yapmadım kardeşim. Ben ne yapacağım?
Aha. Geliyor.
Bir uzaklaşalım, bir uzaklaşalım. Geleceğim şimdi. Ona değil lan, diğerine ya. Ona değil, diğerine ya. Güzel. Güzel. Bir hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. 24K vurmuşum. Ya bu karaktere gönül verirseniz şöyle bir sıkıntı var. Şundan bahsetmek istiyorum kısacık. Hangi karakteri oynuyorsan oyna. Eğer laning karakterisi ki ormanda da böyle, ormanda da matchup'ları bilmen gerekiyor. Karşındaki adam geldiğinde mesela Kayle vs Fizz'de ben ilk defa Kayle vs Fizz oynadım. Daha önce sürekli sürekli Kayle oynamadığım için Kayle artık neyse. Karşıma Fizz gelmemişti arkadaşlar. Dedim ki Fizz'in bir level'daki hasarı belli. Ben ölümcül tempoyla vurabilirim deyip girdim. Kesin bilseydim belki yapmazdım. Hani belki girilmemesi gerekiyor. Belki girilmesi gerekiyor. Bunların hepsini öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde ben mesela sette neden lane'imi %99 ihtimalle alıyorum? Bütün matchup'ları biliyorum çünkü. Karşımdaki adamın ne yapabileceğini biliyorum. Ekstrem bir durum olmadığı zaman her zaman lane'imi alıyorum değil mi? Mükemmel ya, oyuna çok böyle kötü başlamadığımız zaman her zaman güzel geçiyor. Onun gibi arkadaşlar matchup bilmeniz gerekiyor. Eğer gönül verirseniz gerçekten size böyle sırtlayıp taşıyabilecek karakterlerden bir tanesi. Ara ara da böyle çekerim ben. Çünkü Kayle benim normalde de bu kadar sürede oynadığım bir karakter. Yani 6 ayda bir oynarım karakteri ya da bir senede bir oynarım, öyledir. Bir videosu daha vardı arkadaşlar. Buff aldığında atmıştım. Şimdi bir tane daha attık tatlısından şöyle kısacık çerezlik.
Dediğim gibi belki arkadaşlar Elden Ring'i de çekerim. Ama nasıl bir şey çekerim hiçbir fikrim yok. Siz bana söyleyin, sıfırdan mı başlayalım? Ben şu anda şu durumdayım çünkü. Journey 2 diye bir şey var. Oyunu bitirdim. Elden Lord'um bu arada. Söylemiş miydim bilmiyorum. Bana Elden Lord'um diyebilirsiniz.
Tamam Lord.
Evet, sen Lord'um diyeceksin bana. Neyse arkadaşlar, oyunu tekrardan başlama durumu var. Silahlarınız, gücünüz falan sizde kalıyor. Bazı şeyleri kapatıyor. Böyle ışınlanma noktalarını falan kapatıyor. Tekrardan açmanız gerekiyor. Bir de bossları falan tekrardan kesmeniz lazım. Böyle bir de daha güçlüler. Bana çok güçsüzler şu an. Ben her şeye tek atıyorum arkadaşlar. Girip yani normalde saatlerce uğraştığım boss'a girip tek atıp çıkıyorum yani şu an güçlüyüm. Bayağı güçlüyüm. İsterseniz böyle çekeriz. İsterseniz sıfırdan başlayıp çar kasarız. Normal böyle kastıkça 1-2 günde bir böyle şey atabilirim. Normal LoL videosunun yanına böyle normal başka farklı bir saatte atabilirim arkadaşlar. İzlemek isteyenler bakabilir diyorum. O kadar. Şimdilik başka bir şey yok. Kanal etkisi nasıl olur hiçbir fikrim de yok. Bu tarz şeyleri çok da düşünmeyi sevmiyorum açıkçası. Ne olacaksa olur, yaparız ve görürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.